Yani bir cins, bir insan olmanın ötesinde bir özelliğe sahiptir kadın diye düşünüyorum. Toplumsal bir varlıktır. Yaşamın yaratıcısıdır aslında. Her yönüyle yaşamın yaratıcısıdır. Ekonominin, emeğin yaratıcısıdır, sahibidir. Aynı zamanda en çok verendir. Bu yüzden katledilirken aslında bu değerler katlediliyor. Çok boyutlu bir şekilde değerler katlediliyor. Bunun normalleştirilmesini doğru bulmuyorum ben. Yani bir insan yok olmuş yaşamımızdan gibi değerlendirmesini normal bulmuyorum. Buna tepki vermek gerekiyor. Bütün kadınlar olarak tepki vermek, insanlar olarak tepki vermek gerekiyor diye düşünüyorum. İnsanın yaşamına yedirilmiş bir ilkesel duruş olması gerektiğini düşünüyorum. Yaşamın her anının bu iktidar anlayışına karşı duruş nasıl olabilir diye düşünüp ona göre hareket etme her anlamda ama yani ev içerisindeki yaşamımızdan, çocuklarımıza karşı yaşamımızdan, insanlara karşı ilişkilerimizde, işe yaklaşımımızda her boyutuyla hani nasıl bunu boşa çıkarabilirim, nasıl bir duruşla bunu boşa çıkarabilirim, nasıl bir yaşamla bunu boşa çıkarabilirim şeklinde düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Tek başına insanlar bunu çok güç getiremeyebiliyor. O yüzden örgütlülüğün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Kadın örgütlülüğünün önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de zihin değişimi gerekiyor artık. Yani bu mesele sadece kadının cins olarak kadının şeyi değil. Yani hani erkeği de kapsayacak bir şekilde, insanı kapsayacak bir şekilde bir duruş gerekiyor diye düşünüyorum. Yani yaşamsal form olmalı, yaşam ilkeleri olmalı. Yani bu ilkelere sahip bir duruş olmalı diye düşünüyorum. Yoksa yani çok yönlü yaşama karşı şeydir aslında, saldırıdır, şiddettir. Yani tepki vermek gerekiyor, tepkisiz, sessiz kalmamak gerekiyor. Yani zamanımızı aslında özgürlüğe uygun bir şekilde yaşayarak, yani özgürlük için ne yaptım? Bu aslında özgürlüğe karşı bir saldırıdır. Ve ben bugün özgürlük için, özgür yaşam için ne yaptım? Gibisinden bir duruşa sahip olmamız gerekiyor. Bunu herkesin kendine sorması gerekiyor. Bütün halkların, bütün insanların, sadece kadınların değil, herkesin sorması gerekiyor.
Maalesef kadın şiddeti çok fazla ve her zaman olduğu gibi bu dönem daha çok artmakta. MHP ve AKP iktidarının sağlamak istediği şey bu aslında. Kadının hiçe sayılması, yok sayılması ve bunun için mücadeleler sürüyor. Bunu göz göre göre sokaklarda kadınlarımız ölüyor, katlediliyor. Bu sadece sokakta değil, evde yaşadıkları çok ağır koşullarda psikolojik şiddete maruz kalıyorlar. Bir kadının kesinlikle en önemli şeyi doğurma ve doğurabilme özgürlüğünün olması. Birçok kadının bu şiddete de maruz kaldığını görebiliyorum ben çevremde.
Bir erkek egemenliği altında yaşamını sürdürmesi çok sıra dışı bir şey bana göre. Bu böyle olmamalı. Kadın özgür yaşayabilmeli, üretebilmeli ve özgürce çocuk istediği gibi yetiştirebilmeli. Kadınlar birlik olarak güçlenebilirler. Belki çok büyük toplantılar, kadın kolları ya da kadın güçleri artmalı. Bunlar büyüdükçe, arttıkça ve sesimiz çıktıkça bunları meclise kadar taşıdığımız zaman belki bir şeyler değişebilir. Kendine güven diyorum. Kadına kendine güven diyorum. Altında olduğun o baskıyı yenebilirsin. Bunu yenmen için evet içindeki o özgür ruhunu keşfetmelisin. Kendine güvenip cesur olup başarmalısın diyorum bir kadına.
Kadın katliamını şiddetle kınıyorum. Ve bu katliamların arkasında yani bu devletin politikası, bu şeyler var. Yani gerçekten ben buna bağlıyorum. Bir kadının, bir annenin ölümü kolay değil. Nasıl siz katledebiliyorsunuz? Nasıl sokak ortasında öldürebiliyorsunuz? Ben bunu şiddetle kınıyorum. Biz kadın katliamını istemiyoruz. Bu devlet politikanın üzerimizden ellerini çeksin, kirli ellerini çeksin. İstemiyoruz. Biz bu kadın şiddetini kesinlikle istemiyoruz. Ve kınıyoruz. Biz hep beraber güç alarak kendimizi savunmamız gerekir ve kendi yolumuzu, çizgimizi çizmemiz gerekir. Her şeye karşı eğer erkek güçlüyse biz de güçlüyüz. Eğer onların ne kadar hakkı varsa, evdeyse, her şeydeyse kadın da. Çünkü kadın çapaya kadın gidiyor, işe kadın gidiyor, kadın doğurandır, kadın iş yapıyor, kadın yemek yapıyor, kadın çamaşır yıkıyor, kadın her şey yapıyor ama kadın savunmasız kalıyor. Kadın gerçekten kendini savunması gerekir. Şeylerine gelince de kadın sus, konuşmayın siz, saçınız uzun, aklınız kısadır. Ama biz bunu kabul etmeyiz. Vallahi aklımız da çoktur, saçımız da uzundur, kendimizi savunabiliriz de, savunacağız da. Sonuna kadar biz kadınlar, kadınların arkasındayız. Biz jin jiyan azadi diyoruz. Hepimiz birlik olalım, beraber olalım ve bu şiddete karşı dik duralım. Bir kadın beşiği salladıysa her şeye sallar. Dünyayı da sallar. Kadın arkadaşlar, gelin birlik olalım, beraber olalım.